Bugün arkadaşlar sizlere kronolojik olarak Resident Evil oyunlarını sıraladım ancak canon olan filmler olsa da film ve animasyonları herhangi bir şekilde buraya dahil etmedim. İlk oyunumuz arkadaşlar Resident Evil sıfır, yani Resident Evil sıfır. Hemen ufaktan bir hikayesini anlatayım arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Raccoon City'nin yakınlarında başlar. Genç Yıldız ekibi üyesi Rebecca Chambers ve mahkum Billy ile tanışır. İkili ormanda terk edilmiş bir tren ve ardından Umbrella şirketinin laboratuvarı ile karşılaşır. Burada biyolojik silah deneyleri kontrolden çıktığını keşfederler. Beraber hayatta kalmak için savaşır. Virüsün kaynağını yok ederler. Ancak bu sadece Resident Evil kabusunun bir başlangıcıdır. Oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar, mutlaka neredeyse her konsolda mevcut. Sırada arkadaşlar Jill Valentine ile ilk defa tanıştığımız ve hatta daha doğrusu ilk Resident Evil oyunu olan Resident Evil bir. Resident Evil birde STARS ekibi Raccoon City'nin yakınlarında garip cinayetleri araştırmak için Spencer malikanesine gider. Ancak malikanelere zombilere ve mutant yaratıklarla doludur. Chris Redfield ve Jill Valentine hayatta kalmaya çalışırken Umbrella şirketinin gizli deneylerini keşfeder. Sonunda laboratuvarı yok edip kaçmayı başarırlar fakat virüs artık dünyaya yayılmaya başlamıştır. Bu oyunda oynamanızı tavsiye ederim. Bu oyunda ilk Resident Evil oyunudur. Hatta bu oyunun mümkünse remake'ini oynamanızı tavsiye ederim. Eskisi bayağı bir eski gelebilir sizin gözünüze. Sırada arkadaşlar Resident Evil iki var. Resident Evil iki veya remake oynamanız fark etmez arkadaşlar. İkisi de aşağı yukarı aynı hikayeyi anlatıyor. Çok ufak değişiklikler olsa da hiçbir şekilde bir hikayede bir eksiklik hissetmezsiniz. Resident Evil'daki olaylar Raccoon City'de T virüsü salgınını şehre ele geçirmesiyle başlar. Yeni polis memuru olan Leon S. Kennedy ve Claire Redfield hayatta kalanları bulmak için şehre gelir ama zombiler çevrilir. İkili Umbrella'nın G virüs deneylerini ve bilim insanı William Birkin'in dönüşümünü keşfeder. Birbirlerine ayrı düşseler de sonunda şehri yok edecek felaketten kurtarırlar ama ancak kabus hiçbir zaman daha bitmemiştir. Bu arada en iyi Resident Evil oyunlarından biridir Resident Evil iki Remake bence. Şimdi arkadaşlar Resident Evil üç oyunu var ancak remake'i oynamanız yetmez. Mutlaka oyunun orijinaline de bir bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü orijinalinden olup da remake'de olmayan bir ton iş var ve gittiği yerler var. Hikayesel olarak bazı eksiklikler var. Resident Evil üçte Jill Valentine Raccoon City'deki virüs salgını sırasında hayatta kalmaya çalışır. Şehir kaos içindedir ve Umbrella Jill'ı öldürmek için Nemesis adlı biyolojik silahı gönderir. Jill, Carlos Oliveira adlı bir askerin yardımıyla şehirden kaçmaya çalışır. Sonunda Nemesis'i yok eder ve helikopterle kaçar. Ama Raccoon City virüsü durdurmak için bombalanarak yok edilir. Dediğim gibi eğer remake oynadıysanız bir orijinaline bakın. Eğer orijinalini oynadıysanız remake'e de bakabilirsiniz. Remake de kısa ama güzel bir oyundu bence.
Sırada birçok insanın en korkunç olduğu söylenen oyun var arkadaşlar, Resident Evil Outbreak. Resident Evil Outbreak'te hikaye Raccoon City salgını sırasında geçer. Şehirde mahsur kalan sekiz sıradan vatandaş zombiler ve biyolojik canavarlarla dolu ortamda birlikte hayatta kalmaya çalışılır. Her biri farklı yeteneklere sahiptir ve olaylar şehrin farklı bölgelerinde yaşanır. Sonunda bazıları kaçmaya başarır, bazıları ise salgının kurbanı olur. Bu Umbrella yarattığı felaketi insanlar etkisinde en dramatik hikayelerden biridir. Birçok insanın es geçtiği fakat hikayesel olarak ve deneyim olarak en Resident Evil oyunlarından biridir. Bir sonraki oyunumuz ise arkadaşlar Resident Evil Outbreak iki. Şimdi Outbreak ikide aynı hikaye Raccoon City'nin çöküşü günlerinde geçer. Aynı sivil hayatta kalan grup bu şehir, şehir kanalizasyonları, hayvanat bahçeleri ve polis merkezi gibi yeni bölgelerde ölüm kalım savaşı verir. Her biri kendi geçmişiyle yüzleşirken Umbrella'nın yarattığı korku giderek büyür. Bazıları son anda kaçış yolunu bulur, bazıları ise şehirle birlikte yok olur. Raccoon City tamamen sessizliğe gömülür. Bu oyunumuz ise arkadaşlar Resident Evil Operation Raccoon City. Artık en kötü Resident Evil oyunlarından biri. Operation Raccoon City'de hikaye şöyle. Raccoon City salgını sırasında geçer, oyuncu Umbrella Security Service yani U S S adlı özel ekibin üyesidir. Görevleri salgının izlerini silmek ve Umbrella sınırlarını korumaktır. Gerekirse tüm tanıkları yok ederek ancak işler kontrolden çıkar. Zombiler, mutantlar ve özel kuvvetler şehri cehenneme çevirir. Sonunda ekip Umbrella'ya olan sadakatiyle vicdanı arasında seçim yapmak zorunda kalır. Yani ama arkada gördüğünüz gibi çok da keyifli bir Resident oyunu değil bence. Ya şahsi olarak oynadım ve çok kötü olduğunu söyleyebilirim. Bunu es geçseniz de olur. Ve bu oyunumuz ise arkadaşlar Resident Evil Survivor. Resident Evil Survivor'ın hikayesi ne diye soracaksanız arkadaşlar hemen açıklayayım. Sheena Adası adlı gizli bir Umbrella tesisinde geçer. Bir uçak kazasından sonra hafızasını kaybetmiş bir adam yani Ark Thompson adada tek başına uyanır. Zombilerle dolu adada ilerledikçe Umbrella'nın burada T-Virus deneyleri yaptığını ve kendinin de olayı araştırmak için gönderilen bir ajan olduğunu hatırlar. Gerçek kimliği ve adadaki felaketi öğrenen Ark sonunda adayı yok ederek kaçmayı başarır. Umbrella'nın karanlık sırları ise bir kez daha gün yüzüne çıkar. Vallahi açık söylemek gerekirse arkadaşlar bu oyunu oynamadım. Hatta nereden de oynanacağını da bilmiyorum. <laughs> Ama her bir Resident Evil oyununda enteresan hikayeler oluyor. Birçok kişi için arkadaşlar en iyi Resident Evil oyunlarından biri olan Code Veronica var. Code Veronica'da hikaye şu şekilde. Claire Redfield'ın ağabeyi Chris'i aramaya devam eder ve Claire Umbrella'nın Paris tesislerine sızarken yakalanır.
Antarktika yakınlarındaki Rockfort adasına hapsedilir. Ancak Ada T-virüs saldırısına uğrayınca kaos başlar. Claire, Steve Burnside adlı bir mahkumla birlikte kaçmaya çalışırken Ashford ailesinin karanlık sırlarını keşfeder. Daha sonra Chris Redfield adaya gelir. Kardeşini kurtarmak için Alexia Ashford'la yüzleşir. Zorlu bir savaştan sonra Alexia'yı yok eder ve kardeşiyle birlikte kaçar. Ancak bu olay Umbrella'nın çöküşünü başlatan dönüm noktalarından biri olur. Resident Evil Survivor iki. Resident Evil Survivor ikide Code Veronica'nın hikayesi Claire Redfield ve Steve Burnside'ın Rockfort adasındaki olaylardan sonra yaşadıklarını konu alır. Oyun esasen Claire'in bir kabusu şeklinde geçer. Adada yaşadıkları travmatik olarak zihninde yeniden canlanır. Rüyasında zombiler, mutantlar ve Nemesis benzeri düşmanlarla dolu ortamda hayatta kalmaya çalışır. Gerçek dünyada bir tehdit olmasa da bu kabus Claire'in yaşadığı korku ve Umbrella'nın yarattığı dehşetin simgesidir. Böyle bir Resident Evil oyunu mu varmış demeyin. Evet, gerçekten var. Resident Evil Gaiden. Resident Evil Gaiden ne arkadaşlar, onu söyleyeyim. Leon S. Kennedy ve Barry Burton'ın başında geçer. Olaylar Umbrella'ya ait lüks yolcu gemisi Starlight'ta başlar. Leon gemide ortaya çıkan biyolojik silah Bio tehdidini araştırmak için gönderilir. Ancak bağlantısı kesilir. Bunun üzerine Barry onu bulmak için gemiye çıkar. İkili zombilerle dolu gemide Umbrella'nın yerini deneylerden birini biçim değiştiren bir yaratığı keşfeder. Zorlu mücadelenin ardından gemi batırılır ancak finalde ortaya çıkan belirsiz son kimin gerçekten kurtulduğu konusunda soru işareti bırakır. Bu oyunda bu arada nerede oynayacağınızı bilmiyorum. Resident Evil The Dark Side Chronicles. Peki hikayesi nasıl? Geçmişte yaşanan önemli olayları yeniden anlatımı şekillendirir. Oyun Leon S. Kennedy ve Jack Krauser'ın Orta Amerika'da geçen göreviyle başlar. İkili T-virüsü benzeri yeni biyolojik silahın izini sürerken Leon'un geçmişte yaşadığı olaylar yani Resident Evil iki ve Code Veronica anıları şeklinde canlanır. Bu görev sırasında Krauser, Umbrella'nın yarattığı korku boyutunu öğrenir ama Leon'un virüsle ilgili tutumunu sorgulamaya başlar. Hikaye sonunda Krauser'ın karanlığa yönelmesiyle Resident Evil dörtteki ihanetin temeli oluşturur. Bu oyun ise arkadaşlar Resident Evil Dead Aim. iki bin iki yılında Umbrella'nın Spencer Reid adlı yolcu gemisinde geçer. Bruce McGriffin, Amerika Birleşik Devletleri hükümeti adına Umbrella'yı gizleyen bir ajandır. Görevi gemiyi ele geçiren terörist Morp D. Duval'ı durdurmaktır. Morpheus, Umbrella'nın T virüsü ve G virüsü örnekleri birleştirerek yeni biyolojik silah yaratmıştır. Bruce yani Çinli ajan Fong Fong ile güçlerini birleştirir. İkili zombilerle dolu gemide hayatta kalmak için savaşır ve sonunda Morpheus'un mutant formunu yok ederek virüsün yayılmasını önler. Görev tamamlanır ancak Umbrella'nın karanlık mirası hala daha devam eder.
Resident Evil Umbrella Chronicles. Resident Evil Umbrella Chronicles'ta hikaye şu şekildedir arkadaşlar. Umbrella şirketin çöküşüne giden yolu anlatır. Oyun serinin birçok olayını, yani Resident Evil sıfır, bir, üç ve Umbrella'nın son günlerini yeniden yaşatır. Oyuncular Chris Redfield, Jill Valentine, Rebecca Chambers ve Carlos Oliveira gibi karakterleri Umbrella'nın karanlık geçmişini ortaya çıkarır. Son bölümde Albert Wesker'ın gizli planları açığa çıkar. Wesker, Umbrella'nın çöküşünde kendi çıkarı için kullanarak şirketin veri arşivlerini ele geçirir. Sonunda Umbrella resmen yok olur ancak Wesker'ın elinde kalan bilgiler gelecekteki biyoterör olaylarının temellerini atar. Asla çıkmayan fakat iptal olan bir Resident Evil oyunu var arkadaşlar. Resident Evil üç buçuk Code Madman diye de söyleyebiliriz. Bu versiyonda yine başrolde arkadaşlar Leon S. Kennedy vardır. Ancak hikaye çok daha korku temelli ve psikolojik bir yaklaşıma sahiptir. Leon Umbrella kalıntıları araştırırken gizemli virüsle enfekte olur ve halüsinasyonlar görmeye başlar. Malikane benzeri karanlık bir mekan mekanda hayaletimsi yaratıklar, zombi şövalyeler ve kendi zihniyle oyunlarıyla devam eder. Code Madman kısmı ise arkadaşlar Leon'un zihinsel çöküşü ve gerçekteki bağını yitirmesiyle temsil eder. Hikaye korku atmosferi öne çıkaran bir yön denemesiydi. Ancak Capcom bu versiyonda fazla karanlık, yavaş tempolu bir oyun olduğu için iptal etti. Sonunda bu proje yeniden tasarlandı ve Resident Evil dört ortaya çıktı. Resident Evil dört ister orijinal ister remake. Serinin benim için gelmiş geçmiş en iyi oyunudur Resident Evil dört Remake. Ya hikayesini de anlatalım. Yine başrolde Leon S. Kennedy var. Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanının kızı Ashley Graham'ı kurtarma göreviyle İspanya'nın ücra bir köyüne gitmesiyle başlar. Ancak köy halkı Las Plagas adlı verilen bir parazitle kontrol altına alınmıştır. Leon, Ashley'i bulduktan sonra hem köylülere hem de Saddler adlı tarikatı lideriyle savaşmak zorunda kalır. Yol boyunca eski dostu Ada Wong ve düşmanı Jack Krauser da ortaya çıkar. Leon, virüs kökeni ve Umbrella sonrasında yeni tehdidi keşfeder. Sonunda Saddler'ı alıp yenip Ashley'i kurtarır ancak Las Plagas tehlikesi tamamen yok olmaz. Bu olay Umbrella sonrası döneminin biyoterörün yeni çağını başlatır. Bu oyun ise arkadaşlar Resident Evil Revelations. Revelations ne? Hemen onu anlatayım. Başrolde Jill Valentine ve ortağı Parker Lucia vardır. İkili kayıp ajan Chris Redfield'ı bulmak için terk edilmiş gibi görünen Queen Zenobia adlı yolcu gemisine gider. Ancak T-Abyss virüsü adlı yeni bir biyolojik tehdit bulunur. Jill ve Parker olayın arkasında Vetro adlı terör örgütü ile F B C yani Federal Bioterrorism Communications içindeki karanlık bağlantıyı keşfeder. Sonunda virüsün okyanusa yayılması önlenir ve komplo açığa çıkar. Fakat Revelations Umbrella'nın mirası hala dünya genelinde biyoterör üzerinde yaşayan bir güç olduğunu gösterir. Jill bu oyunda müthişti ya tip olarak. Yine başrolde Leon Kennedy'nin de olduğu Degeneration oyunu var arkadaşlar.
Bu oyunun hem animasyonu vardır hem de kendi oyunu vardır. Ancak sadece mobillere çıkmıştır. Gelin hikayesini anlatayım. Leon S. Kennedy ve Claire Redfield zombilerle dolu terminalde hayatta kalanları kurtarmak için çalışır. Olayların arkasında Will Parma adlı şirketin virüs araştırmaları ve intikam peşindeki bir aktivist vardır. Leon ve Claire salgının büyümesini engelleyip mutasyona uğramış yaratığı yok ederler. Sonunda virüs koltuğu alt- kontrol altına alınır ancak yaşanan bir kez Umbrella sonrası dönemde biyoterörün hala canlı olduğunu gösterir. Sırada arkadaşlar bence keyifli olan, eğer ki co-op oynuyorsanız güzel bir oyun var, Resident Evil beş. Bence sadece co-op oynuyorsanız güzel, tek başınıza çok da saracağını düşünmüyorum. Gelin hikayesini anlatayım. Chris Redfield'ın artık B C A A yani Bioterrorism Security Assignment Alliance adlı örgüte görev yapmasıyla başlar. Chris Afrika'daki Kijuju bölgesinde biyolojik silah kaçakçılığını araştırmak için görevlenir. Ve burada yerel ajan Shiva Alomar ile ekip olur. Ancak bölgede insanlar Uroboros adlı yeni bir virüs enfekte edilmiştir. Chris araştırma sırasında uzun süredir öldüğü sandığı eski ortağı Jill Valentine'ın Albert Wesker tarafından kontrol edildiğini öğrenir. Chris ve Shiva Wesker'ın tüm insanlığı Uroboros'u evrimleştirme planını durdurmak için savaşırlar. Sonunda Wesker'ı lav dolu bir tesiste yok ederler. Dünya kurtulmuştur. Ancak Umbrella'nın yarattığı biyoterör mirası hala daha sürmektedir. Ve bir sonraki oyunumuz arkadaşlar Resident Evil Revelations iki. Hikayesi şu şekilde: Claire Redfield ve Moira Burton'un yardım kuruluşu olan Terra Strive için çalıştığı döneme başlar. Bir etkinlik sırasında ikili kaçırılır, ıssız bir adada terk edilmiş tesiste uyanırlar. Adada insanları korkularını dönüştüren P-Virüs adlı virüsü deneyleri yapılmaktadır. Claire ve Moira hem yaratıklardan kurtulmaya hem de kaçış yolu bulmaya çalışır. Bu sırada Barry Burton'un kaybolan kızı Natalia adlı gizemli küçük kızla tanışır. Barry ve Natalia olayın arkasında Alex Wesker'ın olduğunu öğrenir. Sonunda Alex'i alt ederler. Fakat Natalia'nın davranışları onun Wesker bilinci taşıyor olabileceğini ima eder. Böylece hikaye gelecekte yeni bir tehdidin doğabileceği mesajıyla sona erer. Ana serinin en kötü oyunu olarak gösterilen Resident Evil altında hikayesine hızlıca bakalım. dört ayrı ama birbirlerine senaryo üzerine anlatılır arkadaşlar. Yani hepsi birbirlerine bağlı bir senaryo. Leon S. Kennedy, Helena Harper, Chris Redfield ve Piers Nivans, Jake Miller, Sherry Birkin ve Ada Wong olayları dünya genelinde patlak veren G virüsü salgını etrafında gelişir. Leon Amerika'da, Chris ise Çin'de biyoterör saldırısıyla mücadele eder. Jake babası Albert Wesker'ın genetik mirası ve virüs kontrolünü araştırırken Sherry ile güçlerini birleştirir. Ada ise kendi gizli hedefleri için hareket eder. Karakterler devasa B O V yani biyolojik silah yaratıkları, terör örgütü ve hükümet komploları karşılarında sonunda salgınları önlenir. Wesker'ın mirası hala bazı sorunları bırakır ve dünya kısa süreliğine nefes alır. Ancak biyoterör tehdidi tamamen sona ermiş değildir. Serinin sonraki oyunlarında zemin hazırlar. Vah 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 vah. Böyle bir oyun çıkmıştı değil mi?
Resident Evil Umbrella Corps. Resident Evil Umbrella Corps'un hikayesi şu şekilde arkadaşlar. Umbrella'nın çöküşünden sonra dünyadaki biyoterör tehditleri hala sürdüğü bir dönemde geçer. Oyuncular Umbrella'nın eski deneyleri peşinde düşen paralı asker veya özel birimler olarak görev yapar. Oyun esas olarak çok oyunculu arenalarda rekabet üzerine kuruludur. Farklı biyo yani biyolojik silah yaratıkları ve çevresel tuzakların bulunduğu haritada rakip ekiplerle mücadele edilir. Hikayeler karakterler arasında kısa diyaloglarla ilerlese de esas odak Umbrella'nın mirasının hala ölümcül ve kaotik olduğunu göstermek üzerinedir. Ya abi zombiler bu çok resmen çok iğrenç bir oyundu arkadaşlar. İğrenç bir oyundu ya. Vallahi bak oynamayın bu oyunu. Resident Evil yedi. İlk defa galiba first person kamerasına mı geçiliyor ana oyunda? Galiba evet. Ethan Winters'ın kayıp eşi Mia'yı aramak için Louisiana'daki adının bir çiftliğine gitmesiyle başlar. Ethan burada Baker ailesinin kontrol ettiği korkunç bir evle ve <laughs> mutfak deneyleri sonucunda mutasyona uğramış yaratıklarla karşılaşır. Mia, Evelyn adlı bir biyolojik silah, mantar bazlı bir parazit arkadaşlar bu, tarafından kontrol edilmektedir. Evelyn insanları manipüle edip kendi çocukluk ailesi olarak görmeleri sağlayan bir güçle Ethan ve Baker ailesini tehdit eder. Ethan hem baş eşini hem de kendini kurtarmak için aileye ve Evelyn'i alt eder. Olaylar sonunda federal yetkililerin devreye girer ve Ethan ile Mia kurtulur ancak Umbrella sonrası biyoterörist tehdidinin hala devamı edilecektir. Resident Evil sekiz Village. Hikaye Ethan Winters'ın yedinci oyundaki olayların üzerinden üç yıl sonra başlar. Ethan ve eşi Mia yeni hayat kurmaya çalışırken Chris Redfield gizemli bir şekilde ortaya çıkar ve Ethan kızı Rose'u çıkarır, kaçırır. Ethan kızını bulmak için Avrupa'daki uzak bir gizemli köye gider. Köy dört büyük lady ve vampir benzeri yaratıklar tarafından yönetilen Mother Miranda'nın kontrolündedir. Ethan hem köy halkı hem de biyolojik mutasyonlarla dolu yaratıklarla savaşmak zorunda kalır. Sonunda Ethan Rose'u kurtarır ve Mother Miranda'yı alt eder. Ancak Ethan kendisi ağır yaralanır, yaralanır ve ölür. Kızın güvenliği sağlanır. Hikaye Umbrella sonrası biyoterör ve parazit temelleri yeni tehditlerin devam ettiğini gösterir. Ve arkadaşlar son olarak Resident Evil dokuz. Ancak bu oyunda hikayenin birçok kısmını sızdırıldığı için hikayeye hakim ama tabii ki de insanların bunu suistimal etmesini istemiyorum. O yüzden de oyun çıkana kadar herhangi bir şekilde bu kanalda Resident Evil dokuz ile alakalı bir spoiler olmasını istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Bu videoda bayağı bir emek var. Bayağı bir araştırdım, ettim. Kendinize iyi bakın. Abone olursanız çok sevinirim. Açıklama kısmında Instagram'ım var. Oraya gidip takip edebilirsiniz. TikTok'ta ona yakın günde TikTok paylaşıyorum oyunlarla alakalı. Hoşça kalın. Bay bay.